Twitter adresi var ya da sosyal hashtag
Eski adı İletişim Lisesi olan ÇEP Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin geleneksel olarak düzenlediği İletişim Günleri okul konferans salonunda gerçekleştirildi.
tartışıyoruz. Televizyonda en çok kullandığımız şunu tartışıyoruz. Diyoruz ki şu e-mail'e mesaj atın, şu e-postaya mesaj atın.
Etkinlik kapsamında alanlarında usta isimlerin ve Koza TV Haber Müdürü Murat Barhun'un da konuşmacı olarak katıldığı panelde genç iletişimcilere bilgiler aktarıldı.
Fikrinizi söyleyin. Vatandaş bizimle adeta konuşur gibi çok önemlidir. Ama bunun da kontrol olması gerekmektedir. Ve izleyicinin gelecekte ne istediğini inanın şu anda tahmin edemiyorum. Ama herhalde kişisel radyolar da çıktı biliyorsunuz. Artık insanlar bu şarkıyı istiyorum diye mesaj atıyor, o şarkı çıkıyor. Bu duruma geldik. Yarınımızın ne olacağını bilmiyorum ama size özet olarak şunu söylemek istiyorum kişi olarak. Eğer imkanınız varsa 3-5 arkadaş buluşun, bir internet sitesi kurun, haber portalı kurun. Böyle yaptığınızda inanın gelecekte özgür medyanın tadına vardığınızda daha farklı yerde olacaksınız. Ben çok uzatmak istemiyorum çünkü sorularınız olursa ona
Konuşmaların ardından televizyonumuzun haber müdürü Murat Barhun'a Çukurova Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Cafer Esendemir
teşekkür ediyorum.
Vermek üzere Çukurova Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Cafer Esendemir'i sahneye davet ediyorum.
tarafından plaket takdim edildi. Öğrenciler arasında düzenlenen haber, fotoğraf ve kısa film dallarında yapılan yarışmalarda dereceye giren öğrencilere ödüllerinin verilmesiyle etkinlik son buldu.